Euro Truck Simulator 2'den herkese merhaba arkadaşlar. Seyahatlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir 3008'imiz var. Bakın şöyle kum rengi. İçi falan yakıyor arkadaşlar bakın. Bejlere bir içimiz var. Navigasyonumuz falanımız filanımız. Otogardayız arkadaşlar, şu anda Antalya otogarındayız. Buradan başlayacağız arkadaşlar. Şuradan İzmir otogara kadar süreceğiz. 380 kilometre yolumuz var. Aracımız fena. Siz de o arada arkadaşlar beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi alın, yolun keyfine bakın arkadaşlar. Şöyle yavaştan yavaştan takalım vitesimizi. Yolumuza çıkalım. 380 kilometre yolumuz var arkadaşlar. Alttan alta da müziğimiz çalsın. Otobanda arkadaşlar müziği açarız. Son ses gideriz. Şimdi şöyle alttan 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 çalsın. Bakın arabamız da fena. İyi izleyin arkadaşlar. Var mı böyle bir şey arkadaşlar ya? Sese bakın. Şu anki araba oyunlarında bile böyle ses yok ya. Yapmacık yapmacık sesler var bakın. Adamlar yapmış ya. Gerçekten yapmış modu. Lan buraya da mı kırmızı? Lan otogardan çıkışa kırmızı mı olur be kardeşim be? Şuradan biz geçelim.
Sola dönün.
Buraya kırmızı olur mu ya? Biz şuradan şöyle devam edelim arkadaşlar. Gel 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 gel. Heh.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Buradan sağdan. İnşallah geçenki bölüm gibi tek şerit yollar değildir.
Sağa dönün.
Şöyle doğru düzgün yollarımız vardır. Antalya'nın içinden şöyle bir çıkalım. Yavaş yavaş İzmir'e doğru gidelim arkadaşlar. Muğla, Aydın düz diyor. Konya, Afyon sağdan diyor. Afyon'a gitmiştik zaten. Vay vay. Dışarısı da böyle arkadaşlar bakın. Antalya'nın içindeyiz şu anda. Şöyle bir yapıştırayım mı arkadaşlar? Sese bakın ya. Oğlum atlama lan, atlama lan önüme. Allah senin cezanı, kaldırıma çıktım senin yüzünden. Kaldırıma çıkarttın bizi be kardeşim. Hasarımız %1 zaten önceden vardı arkadaşlar. Demek ki hiç almamışız şu an. Buradan yavaş yavaş biz yolumuza çıkalım. Bakın şu şerefsiz önüme atlamıştı değil mi? Lan önüme niye atlıyorsun be kardeşim ya? Ne lan bu? Hyundai mı lan bu? Ne bu? Ne bu arkadaşlar? Hyundai mi lan? Yok lan, Opel Corsa değil mi lan bu? Şöyle yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Tır sen bize bir yol ver bakayım. Şöyle şöyle sağdan biz akalım. Hatta hızımı sabitleyeyim arkadaşlar. Allah senin cezanı ya. Bak önüme atladı, gördün mü? Ne yapıyor lan bunlar? Şöyle bir 90'a sabitleyeyim arkadaşlar. Şöyle müziğimizi de açalım. Keyfimize bakalım arkadaşlar. Böyle keyifli keyifli İzmir'e doğru akalım.
Yollarımız nasıl arkadaşlar, baksanıza güzel yapmışlar he. Geçenki gibi tek şerit değil. O kadar fazla böyle yani virajlı falan değil. Gene var ama geçenkinden iyi yani arkadaşlar. Geçen gittiğimiz yerden. Demek ki bu Akdeniz Ege tarafında böyle modellemişler arkadaşlar. Normalde burada da güzel otobanlar, şeritler var ama burayı böyle yapmışlar demek ki. Ama gene de gayet iyi arkadaşlar, bakın keyifli yani. Yollarımız güzel. 320 kilometre yolumuz kaldı. Böyle devam edelim bakalım.
Tekrar hesaplanıyor. Rota tekrar hesaplanıyor. Sorun değil. Yeni rota, size yeni bir rota bulalım.
Yollarımız gayet iyi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 260 km yolumuz kaldı. Arabamız da yaylana yaylana gidiyor. Şöyle bir yolunu bulursak bir yapıştırırız arkadaşlar. Şöyle bir yapıştırayım bakayım şu düzlükte. Bakayım nasıl gidiyor arkadaşlar bizim 3008. Bastım mı da gidiyor he. Arkadaşlar Muğla'ya geldik. Bakın Muğla'nın içindeyiz. Vay vay vay, 190 km yolumuz kaldı. Bakın neredeyiz? Şu an Muğla'dan geçiyoruz. Sonra Aydın'dan geçeceğiz. Bu arada Muğla'yı Aydın'ı seçmedim. Çünkü Muğla'nın Aydın içini çok fazla böyle modellememişler arkadaşlar. Yani öyle ufaktan bir şey yapmışlar. İzmir'in içini modellemişler. O yüzden böyle büyük büyük modellenen, yani içini yapmış olan yerlere gidiyorum arkadaşlar. Ya o arkadaki Lancera da ne güzel duruyor lan. O yüzden arkadaşlar böyle içi modellenmiş olan şeylere gidiyorum genelde. Hani boşa gitmesin diye gittiğimiz yollar. Böyle yapıştırayım bakayım.
Arkadaşlar nasıl gidiyor bu araba ya? Şu sese bakın ya. 10 numara ya. Şu an Aydın'ın içindeyiz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Aydın yani 3 hatta şöyle bir göstereyim arkadaşlar giderken. Bakın Aydın'ın içini böyle yapmışlar.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Böyle bir yer işte arkadaşlar. Şuradan yolumuza devam edelim. Pardon, Aydın değil lan, Muğla. Muğla'nın içini böyle yapmışlar arkadaşlar. Şimdi birazdan da Aydın. Oo, yolumuz çok güzel. Aydın'a gideriz. Şöyle bir yapıştırayım arkadaşlar. Yolu buldum. Şöyle düzlükte bir yapıştıralım bakalım kaç gidiyor ya. 150, 160. Hadi bakalım. Hadi koçum. Turbo ya, turbo BMW Peugeot fena gidiyor ya. 190. Neyse tünele geldik arkadaşlar. Orası sıkıntı. Kaldı 170 kilometre yolumuz. O düzlükte iyi yapıştırdık ama ha. Bir de şu tünellerde ayna yansıma yapıyor ya farkındaysanız. Ege yolunda güzel yapmışlar ha. Yani modu arkadaşlar yapan arkadaşın eline sağlık. Uğraşmış yani. Bayağı güzel yapmış Ege'yi falan bak. Her yere güzel adam uğraşmış yapmış, eline sağlık. Şuradan şöyle devam edelim. 155 kilometre yolumuz kaldı. Arabamız efsane. Yollarımız efsane. Şarkılarımız efsane arkadaşlar. Keyfimize bakıyoruz. Hadi bakalım. Bu yol, bu İzmir yolu Antalya yolundan daha iyi oldu arkadaşlar. Antalya yolunu çünkü çok böyle köylük yapmışlardı. Bayağı böyle bir şeydi yani, sıkıntılıydı. Tırcı hadi be kardeşim, hadi be kardeşim. Ne diyor? Lojistika bilmem ne falan filan. Buraları da virajlı yapmışlar ya. Şöyle bir düzlük bulalım arkadaşlar. Oo, düzlüğü bulduk. Yapıştırayım arkadaşlar. Şöyle yapıştırayım bakayım. Şöyle. Şu yaylanmasını falan var ya, bayağı güzel yapmışlar arkadaşlar. Çok keyifli duruyor ya. Bak, yani oyun arabanın fizik dinamiklerini yani gerçekçi yapmışlar. Keyifli yani. Lan biz polise bak, burada açmış radarı bekliyor. Şöyle şuradan yavaştan yavaştan 126 kilometre yolumuz kaldı. Yolu da bayağı bitirdik arkadaşlar. İyi geldik yani. Keyifli keyifli geliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Lan şu Launcher, ha deminki sarıydı değil mi? Ne ara önümüze geçtirecektim de.
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Arkadaşlar bakın Aydın'a da geldik. Aydın'ın içindeyiz şu an. Şöyle dışarıdan burayı da bir gösteririz. Buradan sonra direkt İzmir'e doğru vuracağız. Haydi bakalım. Aydın. 70 rakımlı Aydın'a. Şöyle bir dışarıdan bakalım arkadaşlar nasıl gözüküyor. Bence Aydın yani güzel yapmışlar ya. Yani her şehri böyle Ankara kadar modelleyemezler. Çünkü arkadaşlar bir sürü şehir var. Gene iyi uğraşmışlar yani.
Düz ilerleyin.
Aydın böyle bak. Hatta zaten içine girmeye gerek yok. İçi zaten bu kadar arkadaşlar. Biz geçerken zaten görmüş oluyoruz burayı. Bakın Aydın'ı böyle yapmışlar. Hadi hadi alalım. Ulan ne arabalar yapmışlar lan bunlar. Bu şey değil mi lan bu? Seat değil mi? Arkadaki de Fox'a benziyor. Aydın'ın içi böyle arkadaşlar. Bakın iç tarafı böyle. Şurada camimiz var. Burada bir galerimiz var herhalde. Bunu keşfedeceğiz büyük ihtimalle. Ne galerisiymiş bu? Men galerisi arkadaşlar. Men'i keşfettik, tamamdır. Aydın zaten Aydın'ın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Geçerken geçmiş oluyor zaten.
Düz ilerleyin.
Bir tek şöyle içine girmiyoruz. O zaten aynı zaten şurayla. Girmeye de çok da gerek yok. Yani gördüğümüzün aynı zaten böyle görüyoruz. Hadi bakalım. Oyuna güzel arabalar gelmiş ya. Corolla Morolla baksanız arkadaşlar. Hadi lan hadi. 100 kilometre yolumuz kaldı zaten. Şöyle şurayı da göstereyim size arkadaşlar. Bakın Aydın'ın içi böyle arkadaşlar. Gayet iyi yani. Biz şimdi şuradan yolumuza çıkalım. Yapıştıralım İzmir'e doğru. Zaten 100 kilometre yolumuz var.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ha, oradan yol yok diyor. Aynen aynen.
Sağa dönün.
Aydın'dan çıktık. Yolumuza doğru geliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Allah Allah. Arkadaşlar bak burayı güzel yapmışlar işte. Tam aradığım otoban böyle bir otoban. Bak İzmir yolu demek ki zaten gerçekten de böyle. Hatta kırmızı bir yol var İzmir'e giderken böyle. Bak burası güzel. Bir yapıştıralım bakalım arkadaşlar. Bak burası tam istediğimiz gibi. Şöyle bir yapıştıralım bakalım şu otobanda.
Şu garip gönlümün demi, sevdan beni deli eyledi. Gel gör halim beni beni yedi, Beni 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 Salına salına da gidişin daha bugün gibi, daha bugün gibi. Salına salına da gidişin daha bugün gibi, daha bugün gibi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İzmir'e geldik arkadaşlar. Bakın orada da iyi yapıştırdık ya bak. Tam bu arabalık yol işte.
Sağ çıkışı kullanın.
Ben bu arabayla böyle bir yol istiyordum. Ama öyle virajlı mirajlı yollara denk geldik şansımız arkadaşlar. Ama bu bölüm iyiydi. Geçenki bölümde çok virajlıydı. Bu bölüm viraj da vardı, iki şerit de vardı, otoban da vardı. Böyle şehir içlerinde bayağı bir gördük. Bu bölüm bayağı bir keyifli oldu arkadaşlar. Ben bu arabayla epey bir dolaşırım ya. Bu arabayı çok sevdim arkadaşlar. İki bölüm değil de böyle birkaç yere dolaşırız yani bununla. Bayağı bir yerlere gideriz. Şu an şöyle bir İzmir'in içine girelim arkadaşlar. Şöyle bir yapıştırayım bakayım. Sesimiz falan efsane ya. 15 kilometre yolumuz kaldı. Zaten geldik, İzmir içindeyiz. 420 bin nüfus diyor. 420 bin nasıl oluyor lan? Yoksa 4,5 milyon mu arkadaşlar? 420 bin olmaz. 4,5 milyondur o. Hadi lan İzmir, bu kadar mısın lan? İzmir'i bu kadar mı yapmışlar lan? Lan İzmir'i de az yapmışlar ya. Vay anasını.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Şu an İzmir'in içindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan döneceğiz. Bizim terminalimize doğru gideceğiz.
Sağa dönün.
O Otoworld, Motoworld falan filan bir şeyler, bir sürü şeyler var arkadaşlar. Şuradan döneriz. Zaten ileri gittik mi gittiği bir yer yok zaten. Oradan çıkmaz sokak arkadaşlar. Yani İzmir'de zaten bu kadar arkadaşlar. 3008'imizle İzmir'e de geldik. İyi bir Akdeniz Ege yolculuğu yaptık arkadaşlar bu 3008'le. İlk önce Antalya, sonra İzmir. İyi takıldık. Sonra bir de doğu taraflarına gideriz arkadaşlar. Oralara hiç gitmedik. Urfa, Murfa falan filan oralara gideriz. Scania, o Scania'da keşfettik arkadaşlar.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şöyle bir yapıştırayım bakayım.
Sola dönün.
Allah, fren tutmadı. Zaten geçtik, geçelim bari. Bak sahili güzel yapmışlar. Bak sahil güzel arkadaşlar. Sahil tarafını güzel yapmışlar. Çünkü böyle bir yer var İzmir'de sahilinde. Buralar güzel yani. İzmir'in sahili gayet iyi olmuş. Işığımız da yandı. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bak buralar benzemiş ha.
Buralar arkadaşlar benzemiş. Bak otogarımız burada. Bu otogarı bilen varsa yazsın.
Yorulduk ama değdi.
Benziyor mu benzemiyor mu? Bak bu sahil tarafı benzemiş. Yani şuradan dönelim arkadaşlar. Biz geldik yerimize. Yolculuğumuzu tamamladık. Hadi koçum aç yolumuzu. Şuradan giriyor mu? Kapıyı açacak mı bakayım? Heh, eyvallah kardeş. Biz şöyle içeri doğru girelim arkadaşlar. Vay vay vay. Millet bekliyor burada. Saat de kaç olmuş? 4.30. Akşamı da yapmışız be arkadaşlar. 4.30 olmuş. 12 gibiydi çıktığımızda. Bak şurası da çıkış herhalde aynen. Arabalar buraya park etmiş arkadaşlar. Biz gelelim şöyle. O şu BMW'nin yanına park edelim. Ya da sarı olanın yanına mı park edelim? Dur bakayım. Hangisi güzel duruyor? Sarı güzel duruyor arkadaşlar. Dur lan böyle girmez. Bir dakika. Şöyle gel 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 gel. Heh. Şöyle bir toparlayalım arkadaşlar. Yağmur da başlamaya başladı arkadaşlar. Şöyle yavaştan gel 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 gel. BMW'mizi, Peugeot'umuzu şöyle BMW'nin yanına çekelim arkadaşlar. Çok da güzel bir yerde bitirdik. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Gitmek istediğiniz yerlere yazabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı güzel yerlere gidiyoruz çünkü. Bu Türkiye haritasını epey bir dolaşacağız. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.